Yani bu e, Kemal Bey'in Ümit Özdağ ile olan görüşmesi e, siyaset gereği normaldir. E, ama bunun gizli yapılması, iki kişilik yapılması, parti e, kurulları <clears throat> kurulları dışında bu konunun e, gündemlenmesi, tartışılması e, elbette bir takım sıkıntılı sonuçlar doğuracak. İyi Parti bunun güvensizlik yaratacağını söylüyor zaten ve e, seçimlerde de bunu bir kere daha değerlendiririz, e, tek başımıza da gireriz diyor. Yani bu şu anda e, işte geçen e, dönemdeki iki bin on dokuz seçimlerindeki e, durum şu anda söz konusu değil. E, şu anda yeni bir e, ortam e, gelişmiş durumda. Tabii burada e, siyasi partilerin ittifak halinde ya da birbirleriyle e, iletişimde kalarak bir takım seçim e, varyasyonları hazırlamaları, atraksiyonları yapmaları normal olabilir. Ama e, bunun e, gizli kapaklı olması tabii elbette bir takım sıkıntılar doğuracaktır. Bunları hep birlikte şahit olacağız. Önümüzde e, seçime ne kadar var? Şurada Temmuz ayındayız. E, altı ay buradan, üç ay oradan. Evet, dokuz ay kalmış. Yani e, seçim yaklaştıkça biz e, ayrıntıları daha iyi e, hissedeceğiz. Ama önemli olan e, şuydu, ben bu seçimlerde yani yaklaşık iki üç seçimdir e, bu şekilde e, çok önemli buluyorum. Önemli bulduğum konu şu, e, siyasi partiler kiminle ittifak yapacaklarını baştan açıklayabilmeli. Bu güzel bir şey. Çünkü e, seçmen kime oy verdiğini, hangi koalisyona oy verdiğini, ki hangi ittifaka oy verdiğini baştan biliyor. Yani e, siyasi parti genel başkanı oy aldıktan sonra kalkıp kapı kapı kiminle ittifak kuracağım diye dolaşmıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani seçmen tercihi bu yönde. Seçmen bu koalisyona, bu ittifaka oy veriyorsa gidiyor kullanıyor. Ama e, önceki dönemde şöyle bir şey yaşıyorduk. Herkes oy alıyordu. yüzde yirmi, otuz, kırk, elli neyse. E, şey olamıyor, e, seçilemiyor. Yani ülke yönetiminde söz sahibi olamayacak. Bu sefer işte bütün siyasi partileri tek tek dolaşıyor. Yani ben onları seçmedim ki. Yani şu anda evet ittifakların da kendi içerisinde bir takım farklı görüşleri olabilir. Ama insanlar en azından bunu belli protokollerle şunu öncelikli ve e, yapacağız, bunu e, düşünmüyoruz, şu konuya girmeyeceğiz gibi bir takım söylemlerle aslında kendi temel e, öncüllerini ikinci plana almış olabilirler. Orada esas olan koalisyon ya da ittifak protokolüdür. Ama e, bunun ön plana çıkması, vatandaşa beyan edilmesinin ben önemli olduğunu, gelecek seçimlerde de bu tür ittifakların Türkiye'deki demokrasinin geleceği açısından sağlıklı olacağını düşünüyorum.